Merhaba, ben Mücahit Atay. TOBB Üniversitesi, merhaba.
Merhabalar.
Tarih Bölümü ve Uluslararası İlişkiler Bölümü öğrencisiyim. Bugün tanıtım günleri mezun buluşmaları canlı yayınları kapsamında mezunumuz Merve Karadağ Hanım bizimle. Hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Nasılsınız?
İyiyim, çok teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Biz de iyiyiz. E, isterseniz öncelikle kendinizi kısaca tanıtır mısınız?
Tabii, ben iki bin on sekiz yılında İngiliz Dili ve Edebiyatı bölümünden mezun oldum. İsmim Merve. Ee, şu anda e, Amerika'da e, olan Tap and Trade isimli bir tane e-ticaret şirketinde çalışıyorum. Ee, böyle iki bin on sekiz yılında mezun oldum. Böyle.
Teşekkür ederiz. Memnun olduk. Hoş geldiniz tekrardan.
Hoş buldum.
E, yedi yıllık bir mezunumuz olarak geçmişe baktığınızda neden TOBB Üniversitesi, neden TOBB Üniversitesi'nde sizin okuduğunuz bölüm? Bunları kısaca anlatabilir misiniz?
Tabii. Ya aslında şöyle, e, genellikle yani benim dönemimde de öyleydi. Şu an hala öyledir diye düşünüyorum. Aday öğrencilerin bence TOBB'u seçmekteki tabii en temel nedenleri bir kere ortak eğitim.
Evet.
Ve ne yazık ki hani evet bilinçli olan aday öğrenciler ortak eğitimin değerini ya da ortak eğitimi bilip tercih ediyor. Ama bir de ortak eğitimi hiç duymayan öğrenciler de var. Benim TOBB ETÜ'yü seçmemdeki en büyük neden diğer herkes gibi işte üniversiteden mezun olurken bir yıllık bir iş tecrübesiyle mezun olmak istemekti. Hem de ikinci yabancı dil avantajı da var TOBB ETÜ'nün. Benim gibi özellikle işte bir yabancı dil okuyorsanız ve İngiliz edebiyatı mezun olacaksınız ya da herhangi bir yabancı dil, bir dil daha az da olsa bilmek gerekiyor ve bunu okurken ekstra bir ücret ödemeden hani dört kur alıp neredeyse mezun olmak bence çok değerliydi. Ben biraz da bunun için TOBB ETÜ'yü tercih ettim aslında.
Teşekkür ederiz. Peki ortak eğitim, aslında ortak eğitim için tercih ettiniz.
Evet.
E, hangi firmalarda yaptığınızı anlatabilir misiniz? Ve tecrübelerinizi.
Şöyle, e, ortak eğitimin güzel kısmı tabii ki okurken ya da ilk işte bölüm seçtiğimizde insan mezun olmak istediğinde, yani mezun olduğunda ne olmak istediğini bilmiyor. Ortak eğitim bu yüzden çok değerli. Çünkü üç tane şansınız var yani hani üçünü de farklı yerlerde yapabiliyorsunuz. Ben ilkini TOBB'un kendi bünyesinde yaptım, TOBB ETÜ'nün üniversite bünyesinde bir staj yaptım.
Evet.
Sonra zaten İngiliz Dili Edebiyatı seçtiğimde hani hiçbir zaman çok fazla böyle öğretmen olmak gibi bir hayalim yoktu. Biraz daha İngilizceyi kullandığım farklı meslekler yapmak istiyordum. Bu yüzden ikinci stajımda ben onedio nokta com'a gittim. Ee, onedio nokta com'da ilk başta çeviri editörlüğü yaptım. Sonra zaten Onedio'yu çok sevince ve orada yaptığım işi de çok sevince ben üçüncü stajımı da aynı kurumda yapmayı tercih ettim ve yine onedio nokta com'da gerçekleşti stajım.
Teşekkürler. Aslında özel sektörün farklı kurumlarında staj yapmışsınız, mezundan bilinen kurumlarda.
Evet.
Peki bölümünüzden bahsetmek gerekirse TOBB ETÜ İngiliz Edebiyatı hakkında neler söylemek istersiniz?
Yani şöyle bir kere e, meslek bölümü demeyeyim de yani bizim gibi işte İngiliz Edebiyatı, tarih, hani bu tarz daha böyle ana bilim dalı gibi bölümlerden mezun olacaksanız ne yazık ki okuduğunuz okulun ismi çok önemli. Yani işte aldığınız eğitim çok önemli, e, hocalarınız çok önemli ve ben bu konuda çok şanslıydım bence. Bizim bölümümüz zaten genel olarak az kişilik bir bölümdü ki TOBB'da çoğu bölüm böyle. Hani bütün, yani hiç kimse ben o hocayı ilk defa duydum ya da hiç tanımıyorum diyen öğrenci yoktur yani. Benim dönemimde yoktu en azından. Ben çok şanslıydım çünkü e, az kişinin bulunduğu bir bölümdeydim ve benim okuduğum dönemde bölümdeki hoca sayımız onsa ben onunu da tanıyordum. Onu da beni tanıyordu. İşte her zaman soru sormaya çok açıklardı. Ee, herhangi bir konuda kafam takıldığında kapılarını tıklatıp girip kafamın takıldığı şeyi sorabiliyordum. Ve hani şunu çok iyi hatırlıyorum. Ben TOBB ETÜ'de e, benimle birlikte aynı dönemde üniversiteye girip farklı bir okulda İngiliz Dili Edebiyatı okuyan arkadaşlarım vardı. Benim üçüncü sınıfta yazdığım makaleleri okuduklarında zorlanıyorlardı. Yani ben öyle bir eğitim aldım aslında TOBB ETÜ'den. Hani o yüzden bir daha İngiliz Edebiyatı okumak istesem muhtemelen yine TOBB ETÜ'yü tercih ederim. Hem çok yani çok dolu dolu hocalardan çok güzel eğitimler aldım. Yani hepsi çok farklı konularda çok bilgililerdi. E, bu yüzden yine doğru tercih yapmışım diye hala söylüyorum yani.
Evet, aslında bizim üniversitemize de Açık Kapı Üniversitesi diyor, deniliyor. Hocalarımıza istediğimiz zaman ulaşabiliyoruz.
Hı hı. Evet.
Siz de bölümünüzün özelliği olarak bunu bahsettiniz. Üniversitemizin de genel bir özelliği. Bu bağlamda e, hatırladığınız en çok bir şeyler öğrendiğiniz, kapısına gittiğiniz hocalarınız, anılarınız anlatmak ister misiniz?
Bütün hocalarımın çok kapısına gittim. Yani bizim bölüm başkanımız Mustafa hocamız da İngiliz Edebiyatı bölüm başkanı. Kendisi gerçekten işte yayınları da olan çok değerli bir hoca. Hep de böyleydi. Ee, yani ben bütün hocalarımın kapısını çaldım ama bana bölümünle ilgili işte unutamadığınız güzel bir anı, bir şey soruyorsanız şudur yani hiç unutmuyorum. Biz bir derste TOBB ETÜ'nün ortak alanda bir çimliği vardır işte bütün binaların gördüğü.
Evet.
Biz az kişilik bir sınıf olduğumuz için mesela yirmi kişi hocamızla birlikte indik ve bahçede ders işledik. Hepimiz o çimlere oturduk, halka oluşturduk. İşte dışarıdan insanlar bakıyordu ama hem açık havadaydık. Bir de biraz daha böyle çok tahtaya, kaleme ihtiyaç olmayan bir bölüm bizimki. Yani tamamen işte sohbet, muhabbet ederek bir şeyler öğrenebildiğimiz. Onu hiç unutmuyorum mesela. Gerçekten benim e, üniversite hayatımda en keyif alarak dinlediğim derslerden bir tanesiydi. Bizde çünkü her ders tamamen başka şeyler, işte başka dünyalara kapı açan dersler yani.
Ben de spesifik olarak unutamıyorum dediğim bir hocam olmadı. Çünkü ben hepsinin kapısını çalabiliyordum. Hepsiyle birebir görüşebiliyordum. İşte hepsine aklımdaki soruları sorabiliyordum ya da onların hepsi benim adımı biliyorlardı, beni tanıyorlardı falan. O yüzden bütün hocalarımı unutmuyorum yani. Hani.
Haklısınız, hala da öyle devam ediyor. Herkes birbirini tanıyor.
Evet.
Hocalara da her zaman ulaşabiliyoruz. Peki üniversitedeki sosyal hayatınız nasıldı? Aktif olduğunuz öğrenci toplulukları, arkadaşlıklarınız?
Ee, şöyle ben aslında hem bir tane öğrenci topluluğundaydım hem de voleybol oynuyordum TOBB ETÜ'deyken. Zaten bizim şu andaki durumunu tam bilmiyorum ama benim dönemimde biz voleybol takımı olarak üniversite arası birinci ligde oynuyorduk. O çok keyifliydi benim için. Yani haftanın iki günü işte arkadaşlarımla bir araya gelip spor yapıyordum. İşte her yıl farklı illere, turnuvalara gidiyorduk ve bu konuda TOBB ETÜ bizi çok destekliyordu. İşte gideceğimiz yerde kaldığımız oteli seçiyorduk. Bütün ekipmanları bize hep sağladılar. Bu sporun dışında da ben bölümümüzle alakalı olan edebi düşünce topluluğundaydım. Edebi düşünce topluluğuyla da biz her sene işte bir konu seçip sonra öğrenciler o konularda yazılar yazıyordu ve e, konferanslar gerçekleştiriyorduk. Bu da çok değerli çünkü bu öğrenciyi daha ilk yıllarında yazı yazmaya, işte duygularını ifade etmeye iten bir şeydi. E, o yüzden çok severek edebi düşünce topluluğunda da yer aldım.
Tabii, teşekkürler. Üniversitemizin merkezi konumu da aslında Ankara'daki fırsatlara yaklaşmak noktasında yararlı olmuştur.
Evet.
Konuk evi de aynı konumda. E, siz de galiba konuk evinde kalmıştınız.
Evet.
Oradaki anılarınızdan bahsetmek ister misiniz ve yurt durumlarından?
Şöyle, benim konuk evinde kalmak isteme nedenim yani bence TOBB'un konuk evi gerçekten zaten TOBB ETÜ'yü seçmek için de bir neden. Çünkü ben aday öğrenciyken ben de Ankara'daki diğer özel üniversiteleri de gezdim ve açıkçası e, TOBB ETÜ'nün konuk evi kadar güzel ve konforlu başka bir yurt görmedim. Ki biz yurt da demeyiz zaten, konuk evi deriz yani.
Evet.
Yani başka yok çünkü bence aynı avantajlara sahip. Bu benim dönemimde de böyleydi. Birincisi konuk evinde kalmak şu açıdan çok güzel yani. Benim işte diğer arkadaşlarım ders çıkışlarında eve dönerken ben yine arkadaşlarımla devam ediyordum. Ve bizim hani hep şöyledir yani. Ben zaten çok yakın arkadaşlarımla birlikte konuk evindeydim ve biz sınav dönemleri, işte ödevimiz olduğu dönemler, e, yurt konuk evinin altında öğrencilerin çalışmaları için alanlar var. Biz orada sabahlıyorduk mesela ve ben hala bazen o günleri özlüyorum yani. Çok keyifliydi çünkü. İşte kocaman devasa bir bahçesi var. Çıkıp işte bahçede çimlerde oturuyorduk. Ee, ablalar çok tatlıydı. Hani hep böyle bir anne bir abla gibi bize yardımcı oluyorlardı. Yani o yüzden eğer Ankara dışından gelen birisi için ilk yılda özellikle kesinlikle bir ev tutmaktansa konuk evinde kalmayı öneririm. Çünkü hem sizin bölümünüzün dışında da bir sürü insanla tanışıyorsunuz bir kere yani. Herkes, çünkü oda arkadaşınız bile farklı bölümlerden olabilir. Hani herkesin başka hikayesi var, herkes başka bölümde okuyor. Çok arkadaş edinme işte ve sosyalleşmek konusunda bence çok büyük bir avantaj konuk evi. Ben ama en çok neyi unutamıyorsun diye sorarsanız sabahladığım günleri unutamıyorum. <laughs> Çok keyifliydi çünkü.
Bence de, ben de konuk evinde kalıyorum. Aynı duyguları paylaşıyorum. Evet.
Hani şey de çok kolay bir kere yani derse kalmış on dakika konuk evinden çıkıp yürüyerek okula gitmek çok büyük kolaylık.
Evet.
Hani zaten okul evet çok merkezi bir konumda toplu taşıma açısından ama ben hiçbir dersim için bir buçuk iki saat önceden kalktığımı hatırlamam mesela yani.
Doğru.
Çünkü çok yakın okul. Ya da işte çalışmak istiyorum gece. Ee, şu anda da yapılıyor diye biliyorum. Vize ve final dönemlerinde okulda biz hemen yurttan karşıya geçip çalışıp yurda geri dönüyorduk yani. O yüzden yani konuk evi çok severek kaldım ben konuk evinde.
Teşekkür ederiz. Peki mezuniyet sonrası hayatınızda ve iş te- tecrübelerinizle bağlantılarla mukayese ettiğimiz zaman e, TOBB ETÜ'nün tecrübe, to, affedersiniz, TOBB ETÜ'nün size aktardıkları nelerdir?
Yani şöyle, e, özellikle şu an çalıştığım işte bana çok büyük faydaları oluyor. Yani zaten bir kere ne yazık ki ilk işinizi bulmak çok zor artık. E, ama hani TOBB ETÜ'den mezunsanız o kapı daha kolay açılıyor isim olarak çünkü bilinen bir okul. Ve ben zaten staj yaptığım yerden iş teklifi aldım. Yani atıyorum ben on Nisan'da mezunsam ben on bir Nisan'da işe başlamıştım. Bu yüzden ortak eğitim çok değerli. Ee, ve hani bir de hani nereye başvurursanız başvurun, insanlar diğer okullarda da var e, staj adı altında ama bu yirmi gün oluyor ve siz yirmi günde hiçbir şey öğrenemiyorsunuz ne yazık ki. Çünkü size bir çalışandan ziyade işte daha basit işleri yaptıracakları birisi olarak görüyorlar.
Evet.
Ama eğer TOBB ETÜ'yle bir yere ortak eğitime gidiyorsanız üç ay gibi, yani bir dönem gibi bir süreniz olduğu için aslında size bir çalışan gözüyle bakılıyor. Bu yüzden e, mezun olduktan sonra da başka işlere başvururken aslında bence beş sıfır öndeyiz. Çünkü iş tecrübesine sahibiz bir kere. Hani fotokopi çekmekten daha ileri bir iş tecrübemiz var en azından yani. E, o yüzden her alanda çok faydası oluyor bunun yani. Ben mezun olduğumda şunu söyleyebiliyordum. Benim bir yıllık iş tecrübem var diyebiliyordum.
Ortak eğitim yaptığınız kurumların hangisinden teklif almıştınız?
Onerio'dan teklif aldım. Ee, son stajımda zaten artık işte bitmesine, yani zaten benimle çalışmak isteyeceklerini az çok biliyordum. Hani çünkü iki stajımı da orada yaptım. Hani diğer çalışanlardan hiçbir farkım yoktu. Ne bir maaş olarak ne imkanlar olarak. Sonrasında mezun olmama çok yakın bir süre kadar zaten teklif aldım. Ee, dört buçuk sene falan da Onerio'da çalıştım zaten sonrasında.
Hani sonra hemen Coca-Cola'ya geçtim. Coca-Cola'da çalıştım. Ee, daha sonra da şu an çalıştığım yere başladım. Yani TOBB ETÜ sayesinde aslında üç tane iş değiştirdim ama hiçbirinin arasında bir boşluğum yok mesela.
Evet, aslında yani bu üniversitenin mezunu olduğunuz için çeşitli alanlarda fırsat bulabildiniz.
Evet. Tabii şu da çok büyük bir fırsat. Ee, gerçekten network de çok önemli. Benim gibi TOBB ETÜ'de okuyup işte mezun olup ortak eğitim yaptığı yerde işe başlayan bir arkadaşım mesela bana dedi ki işte burada şöyle bir e, açık pozisyon var, seni önerebilirim, başvurmak ister misin? Bu da çok değerli bence. Yani siz, siz bir yerde ortak eğitim yapmasanız bile TOBB ETÜ'den tanıdığınız birisi orada ortak eğitim yapıp işe girmişse aslında o da size bir kapı açıyor.
Evet, aslında Mezunlar Derneği bağlantıları da bu noktada faaliyet gösteriyor.
Evet.
Biz de mezunlarımızdan görüyoruz. Arkadaşlarımız mezun olmaya başladı. Çok fazla.
Çok değerli. Yani ben Onedio'dayken de ben Onedio'ya stajyer olarak girdim. Sonrasında işe başladım ama ben başladıktan sonra da orada bir ekip yönettim. Çeviri yapan ekibi yönettim ve biz hiç Onedio'nun dışında kimseyi almadık. Açtığımız her ilanda da yani full time pozisyonlarda açtığımız her ilanda da hep önce TOBB ETÜ öğrencilerine öncelik verdik. Önce onlarla görüştük. Yani çünkü şu da çok değerli. Ee, size ortak eğitimi alıyorlar ve gerçekten ne kadar e, yüksek bir eğitim aldığınızı görüyorlar. Dolayısıyla sizden sonra da zaten o, e, TOBB ETÜ mezunlarına güvendikleri için yine TOBB ETÜ mezunlarıyla devam etmek istiyorlar.
Evet, teşekkürler. Peki bugün üniversite adaylarına ve sizle aynı bölümü okumak isteyen öğrencilere tavsiyeleriniz nelerdir?
Tavsiyelerim neler? Yani bir kere benimle aynı bölüm okumak isteyen öğrencilerin çok şanslı olduğunu düşünüyorum.
<chuckles>
Çünkü hiç sıkıcı bir bölüm değil yani. Hani hep çok eğlenerek okuduğum bir bölüm. Hani böyle oturup hiç işte tahtaya bakıp sürekli not aldığım bir bölüm hiçbir zaman olmadı. Tavsiyem kesinlikle şu, bu yaş yani tam üniversiteye girilen yaş kesin kararlar vermek için çok erken bir yaş. Yani işte şu mesleği yapmak istiyorum, ben şu olacağım. Hani o fikirler sonradan çok değişiyor. TOBB ETÜ bu yüzden çok doğru bir yer. Çünkü zaten ilk stajda o yapmak istediğiniz mesleği deneyimliyorsunuz. Ve ben mesela bana çok doğru olmadığını anladığım için ikincisinde tamamen farklı bir sektörde olan Onedio'yu tercih ettim. Sonra baktım ki aa, evet ben bu işi yapmak istiyorum. Bu benim için uygun. Yani bu yüzden olabildiğince bütün ortak eğitimlerinde denesinler. Ne, ne iş yapmak istiyorlar, ne yapmak istiyorlar, bunları görmüş olacaklar. E, mutlaka ama mutlaka hala duruyor mu bilmiyorum ama e, şeyde e, okulun altındaki restoranlarda vakit geçirsinler. Biz bütün vaktimizi Nar'da geçiriyorduk mesela.
Bunu yapsınlar ve e, zaten TOBB ETÜ'ye girdikten sonrası çok kolay olacak. Başta şu gözlerini korkutacak. Üç dönem okul mu olur? Yazın tatil yapamayacak mıyız? Ama sonra diğer üniversitelerdeki arkadaşları yaz okullarına kalırken zaten kendileri işe gidip gelip para kazanıyor olacakları için o ortadan kalkmış olacak.
Doğru.
Ee, o yüzden bilmiyorum yani yine işte yedi yıl önce mezun oldum, beş yıl okudum, on iki sene öncesine dönsem yine TOBB ETÜ'yü tercih ederdim muhtemelen.
Peki alanınız sizin İngilizce ama TOBB Üniversitesi'nde ikinci yabancı dil mecburiyeti de var.
Evet.
E, bu konudan bahsetmek ister misiniz? Size nasıl faydası oldu?
Ben zaten bunu bilerek ve e, birazcık da göz önünde bulundurarak TOBB ETÜ'de İngiliz Edebiyatı okumak istedim. E, çünkü gerçekten dört kur alıyoruz. Hani ben bitirdiğimde, yani dört kuruda bitirdiğimde gerçekten biriyle İspanyolca muhabbet edebilecek kadar İspanyolca biliyordum. Ve güzel kısmı da şuydu. Ben İspanyolcayı İspanyol hocamdan öğrendim. Hani o çok güzel bir şey yani çok değerli. Çünkü bugün dışarıda bir kursta, native bir hocadan kurs almak isteseniz ücretler çok uçuk.
Evet.
Hani ve işte belki haftada bir gün gidebileceksiniz. Hani bunu okul ücretsiz bir şekilde sağlıyor ve bildiğim kadarıyla zaten çoğu yabancı dil için e, o dilde native olan hocalarımız var. Ben İspanyolcayı dediğim gibi İspanyol hocamdan öğrendim e, ve hala bilgilerim taze. Çünkü doğru öğrenildiğinde unutulmuyor. Ve hala ben iş başvuruları yaparken İspanyolca bildiğimi söylüyorum ki bu şu anda çok değerli. İkinci bir yabancı dil biliyor olmak. Yani artık çünkü herkes sizin İngilizce biliyor olmanızı bekliyor zaten. O yüzden de bu da çok güzel kullanılması gereken bir şey bence ve çok eğlenceli.
Evet, bence de ana dilindeki hocalardan o dillerde iyi bir temel oluşturabiliyoruz.
Evet.
E, teşekkür ederiz sorularımıza cevap verdiğiniz için. Çok tanışmaktan.
Rica ederim.
Eklemek istediğiniz başka bir şey var mıdır?
Hmm, Eklemek istediğim çok başka bir şey yok. Yani insan sadece gerçekten üniversite tercihi yaptığı zamanlarda hani çok böyle mantıklı tercihler yapamayabiliyor. Çünkü yaş olarak daha küçük oluyoruz. Ama benim, ben ya da çevrem fark etmeksizin TOBB ETÜ gerçekten bana hem çok güzel bir iş hayatı kazandırdı, çok güzel arkadaşlıklar kazandırdı. Hala aynı arkadaşlarımla vakit geçiriyorum. Bu yüzden tavsiye ederim yani.
Teşekkür ederiz. Evet, aslında özel sektör bağlantıları geniş olunca dediğiniz gibi belki çok istemeyeceğimiz bir tercih yapsak bile bu üniversite her yere bizi, e, gönderebiliyor. Her yerle bağlantı kurabiliyor.
Evet.
Teşekkür ederiz her şey için. Tekrar memnun oldum.
Çok rica ederim.
Hayatınızda başarılar dileriz. İyi günler.
Çok teşekkür ediyorum. Size de öğretim hayatınızda başarılar.